Ağız diş sağlığımız için diş fırçalamak oldukça önemli ama bunun yanında tabii ki diş ipi kullanımını da çocuklara tavsiye ediyoruz. Peki diş ipi kullanımını çocuklara ne zaman ve hangi durumlarda tavsiye ediyoruz? Çocuklarda diş fırçalamanın yanı sıra diş ipi kullanımı da oldukça büyük önem taşımaktadır. Diş ipi kullanımı çürüklerin oluşumunu azaltmakla birlikte diş eti sağlığını da iyi bir noktaya getirmeyi sağlayacaktır. Peki çocuklarda diş ipi kullanımı ne zaman ve nasıl olmalı? Özellikle altı sekiz yaşından itibaren çocuklara diş ipi kullanımını tavsiye ediyoruz. Ancak burada önemli olan çocuğun yaşından ziyade el becerileri ve ağız bakımına olan ilgisidir. Peki hangi durumlarda özellikle diş ipi kullanımını mutlaka tavsiye ediyoruz? Dişleri çok sıkışık olan, ağzında yer darlığı olan, çapraşıklık bulunan çocuklarımızda diş ipi kullanımını tavsiye ediyoruz. Bununla birlikte yeni daimi dişleri çıkan çocuklarda süt dişleri sıkışmaya başladığı için süt dişlerinin arasını temizlemekte zorlanan çocuklara mutlaka diş ipi kullanımını tavsiye ediyoruz. Bunun haricinde dişleri arasında yemek sıkışan ve fırçayla temizlemekte zorlanan çocuklara da mutlaka diş ipi yapımını tavsiye ediyoruz. Ancak burada önemli olan sadece çocukların bunu yapması değil, ebeveynlerinden de aynı rutini görüyor olmaları. Yani ebeveyni diş ipi yapan çocukların diş ipi yapması aslında daha kolay olacaktır. Ancak burada diğer önemli bir konu ise diş hekiminizin tavsiye ettiği arayüz temizlik ürünleriyle uygun temizleme yöntemini size öğretmesidir.